Gel. Gel. Pamuk gel. Pambık gel. Pambık. Gel. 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 Şimdi elimden bir deneyeyim. Gel. Sağ elim daha çok kullandığım için. Kızım. Arabadan şu an irkildi. Aşağıdan geçen. Buraya getirirken de kar topunun saldırısına uğruyordu neredeyse. Utanması üstüme atlayacak kar topu. Tamam. Tamam. İn bakalım. İn. Buraya da bir hediye bıraktı. Gel. Gel. Ne güzelmiş. Ay daldırı. Gel. Kızım. Pamuk. Pamuk gel. Gel. Aferin benim kızıma. İn. İnmeyeceksin mi? Üstüme çıkar. Tam indireceğim. Dur. Buraya atladı. Demek ki bana güveniyor. Gel bakalım. Hı. İnsanlara ne demek istersin? Hı? Gel. Gel. Gel aşkım. Aşkım gel. Üstüme atladın az önce kurtayan ne dedin. Gel. Hayatım gelir misin? Gelme. Ama gelmem diye bir şey yok. Daldırıversem. Al. Evet. Al. Güzel. Oh gel. Buraya gel. Buraya gel. Rızkı veren hüdadır kula minnet eylemem. Tamam gel. Ay benim kızım geldi. Tamam götüreceğim şimdi seni. Atlayacak arkadaşlar.